Evet sayın seyirciler, çılgın oyuncu denen YouTuber gizli geçit yapmıştı. Hadi ona bakalım. Evet sayın seyirciler, bu çılgın oyuncu denen YouTuber gizli geçit yaptı. O onda adını çılgın oyuncu yazarak izleyebilirsiniz. Evet sayın seyirciler, diğer habere geçmeden önce reklama geçelim. Reklamlar. Ah, saçım çok uzamış. Berbere gideyim. Emz makası sadece dokuz doksana satılıyor. Hemen alın, kaçırmayın yoksa biter. Reklamımızdan sonra e, diğer habere geçelim. Çok uyuyan bir çocuğu dövmüşlerdi.
Evet sayın seyirciler, bugün sizlere haber sundum. Umarım beğenmişsinizdir.